Yeliz gelecek.
Merhaba Gözde, iyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Şimdi bir kere çok sorum var sana. Sanırım şeyi fark ettim, hani tanıyınca ve yakın olunca daha çok merak ediyor galiba insan, daha çok sorum var. Hani nasıl başlarız, nasıl gider, biraz da öyle doğaçlama akacağız diye düşünüyorum ama şöyle başlayayım, ne dersin? Şimdi dışarıdaki dünyaya baktığımızda bir dolu bir kaos var, birden fazla kaos var. İçimize baktığımızda kendi içimizde de o iç seslerimiz bayağı bir kalabalık bu dönemde ve bunu kurumsal dünyaya ve liderliğe taşıdığımızda böyle daha iyi bir halimizi keşfetmek, biraz daha dayanıklı olmak, biraz daha fit olmak gibi de meseleleri konuşuyoruz. Şimdi atlet zihninde yaşamak referansıyla baktığında hani bütün bunları bir arada böyle bir cümle içinde kullandığımda liderlik felsefesi gibi bir yere geliyorum. Sen hani nasıl tanımlarsın, ne dersin liderlik felsefesine?
Bir kere bütün videolarını, yazılarını böyle merakla, keyifle okuyan birisi olarak önce sana bu yayın serisi için teşekkür edeyim. Sonra hemen, yani onu bir söylemiş olayım. Ondan sonra hemen soruya geleyim. Şimdi o kadar ihtiyacımız var ki bunu düşünmeye. Yani önce temel bir inanıştan, yani daha doğrusu benim hani kendimce baktığım bir yerden başlayalım. Biz burada liderliği konuşurken böyle bir ünvan, işte bir pozisyon, şuranın CEO'su, buranın genel müdürü, takım yönetmek, ekip yönetmek falan gibi bir yerden bakmıyoruz. Yani her birimizin inancı bu. Ya bu bir varoluş meselesi ve bir yolculuk. Orada da o kadar doğru söyledin ki üstüne çok sıklıkla düşünmemiz gereken bir şey kendimizin o liderlik felsefesini oluşturma hali. Hangi değerlerden bakacağım? O dedin ya iç sıkıntısı, bunaltı, işte kaos, belirsizlik, işte bugünün çok popüler tabirleri dayanıklılık, işte kendimi o adaptasyon sürecinin içine sokmam falan. Şimdi bunları yapabilmem için bir bakmam lazım yani. Ben kendi liderliğimde nereden bakacağım meseleye? Nereden ele alacağım? Hangi görüşten, hangi yaklaşımdan? Şimdi varoluşçulukta çok güzel bir şey anlatılır, trajik üçlü diye. Yani kaçamadığımız şeyler var yaşamda. İşte acıdan kaçamayız, ölümden kaçamayız, suçluluktan, seçimlerin sorumluluklarından, belirsizlikten, şimdi bunlardan kaçamayız. O zaman bunlara bir cevap arayışı.
O cevabı da ancak kendi biricik felsefelerimizde bulabiliriz. Yani şey yok değil mi? Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ne olur sen de söyle. Şudur liderliğin felsefesi falan gibi bir şey diyemeyiz galiba yani. Bu oturup üstüne
Liderliği cümleden çıkart, felsefe budur diye bir şey söyleyemiyoruz. Yani o sanırım sorma halinde kalmak. Yani liderlik felsefemi tanıdım, tanımladım, buldum, mutluyum da diyemiyorum. Yani o da değişiyor ama bunu sorgulamanın verdiği huzursuzluktan tatmin olma hali gibi bir şey aslında.
Evet, evet. Şeyi de fark ediyoruz değil mi? Böyle gittiğimiz programların içerisinde artık o eski yöneticilik becerileri anlatma halinden buraya çok evrildik Mine.
Çok.
Yani, ben hakikaten kimim? Yani çok büyük bir varoluş sorusu ama gerçekten kimim ve kime dönüşüyorum olaylar karşısında? Ya bunları minik minik sormaya başlamamız bile bu yolculukta çok güzel bir adım, temel bir adım.
Şuraya doğru geldik ya biraz daha. Bundan önceki dönemlerde budur, şöyledir, yapılmalı, yapmalısından şimdi o doğanın ve bütün sistemin içinde bir parçayım. Dolayısıyla nasıl bağ kuruyorum? Gelen ne varsa hayatımda, hangi sahnenin içinde kendimi buluyorsam onu nasıl anlamlandırıyorum? Oradaki bağı nasıl okuyorum ya da diğerlerinin o bağ kurması için nasıl bir alan yaratıyorum'a doğru geliyor. Ve bunları yaparken de kendi içimde kurduğum diyaloglara geliyorum aslında biraz daha. Yani orası oturmadan diğeriyle bağ kurmak biraz plastik ve yukarıda kalıyor. O içe nasıl bakıyorsun bakalım?
Evet. Ya bu hani kendi karanlığını kapsamak diye tarif eder ya Jung'u bilenler çok iyi bilir. O bütünlük haline ulaşabilmek için biz bir kere hani kutuplarla da bir barışmak zorundayız. Bazen şey bekliyoruz ya, hep yaz olsun, hep aydınlık olsun, hep bu, öyle bir dünya yok yani doğada nasıl Dualite dünyası yani o zorlanmayla, işte ayrışmayla, buluşmayla, karanlıkla, aydınlıkla bu yaşam bütün bir deneyim.
Dualite dünyası bu dünya.
Şimdi o bütünlüğe ulaşabilmek için kendimin karanlık taraflarını da kabul ediyor olma hali. İşte Siyah Kuğu filmini belki hatırlayanlar olacaktır. Bence gölgeye dair iyi filmlerden bir tanesi.
Hı hı.
Karanlığım da var. Yani her doğada her aydınlığı olan şeyin gölgesi olduğu gibi. Şimdi o karanlığa bakmaya biraz niyetli olmak galiba gerekiyor. Carl Rogers diyor ki yani merak edilen paradoks şu ki kendimi ancak bütünüyle kabul edebildiğimde değişiyorum. O böyle işte personamıza yansıtmak istediğimiz aydınlık taraflarımızla birlikte var olma hali çok sanrılı bir yer. Karanlık yüzümü de göreceğim. Nasıl göreceğim? Yani en çok benim canımı yakan şeyler. Mesela şeyi sen de sıklıkla eğitimlerde duyuyorsundur. Ya şu tip insanlara çok öfkeleniyorum. Bu beni deli ediyor. Tamam, orada bana ait bir parça var muhtemelen, değil mi?
Konuştuğumuz şey.
Evet.
Şey vardı. Hani sabırsızım hadi falan böyle sözünü kesiyorum, dayanamıyorum, hızlansınlar istiyorum diyor.
Biraz böyle konuştuğunda aslında kendi derdi, ben yavaşlamak istiyorum'a geliyor o konu.
Aynen öyle, aynen.
Burada şöyle bir küçük parantez açmak isteyeceğim. Ne dersin? Hakikaten merak ediyorum. Çünkü o yapmalıyımlar yapabilirim'e doğru geldiğinde biraz pürüzsüz bir ilişki aramaya başlıyoruz ve
Hı hı.
daha aynılaşmaya başlıyoruz.
Hımm.
Yani herkes konuştuğumuz, bunu kurum lensiyle aldığında da kurumların vizyonları, var olma sebepleri, içinde bulundukları sektörden bağımsız aynı cümleler oluyor.
Hımm.
Kendimize dönüp baktığımızda Şebnem'in kulaklarını çınlatalım, yani burada ama duysun, hepimiz Küçük Prens seviyor oluyoruz. Ya da işte hepimiz 3. nesil kahve içiyoruz. Hepimiz bir kendi arayışımız, kendi yolculuğumuz, böyle çok aynılaşmaya başlıyoruz. Ama asıl değer yaratacak yer o pürüzlerimizle, gerçekten o karanlığımızla birbirimizi kabul etmek ve kendimizi kabul etmek. Ve burası da söylenenle canının acıması ve yolda devam etmek arasında da bir boşluk var. Bilmiyorum, hani o aynılık, ötekini kabul edememek, ötekini bir daha ya canavarlaştırıyoruz ya kendimize benzetip asimile etmeye çalışıyoruz. Ne dersin?
Kesinlikle. Çok doğru. Ya, bir de bir yandan, böyle, hani, çok sevilen, işte, şirketlerin içinde de çok konuşulan bir kelime var ya, işte, otantik olalım bir yandan da.
Ha.
Benim otantik olmama, yani, 2 şey izin vermiyor olabilir. Bir, kendi doğam izin vermiyor olabilir. Çünkü o başkalaşmanın içinde ya da aynılaşmanın içinde kendimi bulabiliyorumdur. Ya da kurum izin vermiyordur, organizasyon izin vermiyordur ya da kendi değer yargılarımda bir yerlere takılıyorumdur. Oysaki her birimizin hikâyesi çok eşsiz, çok biricik. Yani, son belki 5-6 yıldır sıklıkla konuştuğumuz bir şey var, o kırılganlık, güç, yani güç çok değişti. Sen bunu tabii bu yayın serisinde başka sohbetlerde ele aldın ama yani masaya yumruğumu vurdum falan değil. Yani kırılganlıklarımı açabilmek, derdimle hemhal olabilmek, o pürüzlerimin bir hikâyesi olduğunu bilmek ve bunu da kullanabilme hali o zaman otantik yapıyor zaten ve insanlar bundan etkileniyor yani. Biz sahicilik seviyoruz ya. Bu sosyal medyada da artık böyle olmaya başladı değil mi? O böyle her şeyin şahane olduğu falan değil.
Evet.
Yani sahicilik, gerçekten sahicilik işe yarayan bir şey. İnsan diyalogları için ya da iletişimler için. Orada birazcık galiba işte kendimizle çalışmaya ihtiyacımız var. Sahiden bu mu istediğim? Nerede farklılaşacağım, nerede aynılaşacağım? Nedir benim dengem orada gibi sanki.
Süper. Peki, sen bunu nasıl yapıyorsun? Yani bu hakikaten aralarda da konuştuğumuz ama Herkes duysa ne güzel olur. Hani belki başka bir yere de doğru geçer. Çünkü kolay bir şey değil ve hani Gözde olarak sana baktığımda o kadar çok alanda varsın ki hani bir zaman olarak buna nasıl yetişiyorsun ve burada hepsinde de sahici Gözde olarak olabilmek, o kırılganlığını paylaşabilmek, hani orada kopya çekeceğimiz ne var senden?
<chuckles> Yapamıyorum ki bazen. Ben burada sahicilikle söylemek lazım ya. Bazen şey diye, öyle görülebiliyor. Hani her birimiz birbirimizin bir noktada personasını görüyoruz değil mi işte hayatlara baktığımızda?
Evet.
Sanki şey gibi yani her an her şey, spor, işte antrenman, iş, her şey öyle bir dünya zaten yok Mine yani mümkün değil. Yapamıyorum ama yapamadığımda
Ne yapıyorsun?
bir çıkış yolum var kendimce yani. O da benim kendi felsefem diyeyim. Bu varoluşun 4 boyutu diye senin çok iyi bildiğin, benim sıklıkla üstünde durduğum ve çok çok inandığım bir şey. Ya şimdi biz 4 boyutta varız değil mi? İnsan canlısı olarak anne rahmine düştüğümüz andan itibaren bir fiziksel boyutum var, duygusal boyutum var, duygu dünyam var, zihinsel kurgulardan oluşan zihin boyutum var. Bir de anlam, tinsel boyut dediğimiz 4 tane aslında boyutta varlık gösteriyoruz. Bunların dengesinde bir bozulmanın, yani büyük konuşmayayım, kendi dünyamda büyük bir bozulmaya yol açtığını gördüm, yaşadım, deneyimledim, biliyorum. O yüzden çabam oraları biraz dengede tutmaya yönelik her zaman. Yani örnek, fiziksel olarak iyi hissetmediğimde ben doğru dürüst annelik de yapamam. Yani başım çok ağrıyorken ben nasıl 4 yaşında bir çocuğa bakım verebilirim? Ya da duygu dünyamda çalkantılar yaşarken bir şey üretemem. Zihnim kurgularla doluyken hayatın anlamını ya da o günün anlamını sorgulayamam. Şimdi hepsinde bir mükemmellik arayışından asla bahsetmiyorum. Ama bilinçli bir çaba koymak, denemek, yanılmak. Bana ne iyi geliyor? Mesela demin söylediğin şey şunu uyandı. Bir ara koşu çok popüler oldu. Herkes koşayım. Ya belki koşu sana göre değildir.
Değil mi?
Belki sana başka bir şey iyi gelir ya da işte yogayla bence. Belki senin yolun o değil. Yani o dörtlüde kendi yolumu, kendi yöntemlerimi bulma çabam var. Bitmeyecek de o çaba yani. Hep devam edecek. Düşe kalka yanıla öğrene öğrene gidecek. Sen neler yapıyorsun? Çünkü sen de bir şeyler sen bayağı bir şey yapıyorsun.
Neler yapıyorum? O dörtlüyü açalım biraz sonra. Hani bize çok tanıdık geliyor, herkese tanıdık gelmeyebilir diye orada bir durdum. Ben o kadar iyi değilim sanırım o dengeyi bulma konusunda. Hani o masanın böyle dörtlü sac ayağıysa benim masam hep böyle bir sürekli bir oynuyor halinde. Dönem dönem oluyor. Yani bir dönem fizikselde pek bir kalıyorum. Sonra bir zihinsele girdiğim, oraya kapandığım bir dönem oluyor. Sonra hepsini birden kapatıyorum, bir dakika hiçbir şey yapmıyorum dediğim bir dönem oluyor. Ama Belirli bir zaman diliminde eşit yayabiliyor muyum ya da daha dengeli yayabiliyor muyum? Orada biraz daha çalışmam gerekiyor. Hani belirli dönemlerde belirli alanlar daha şeyde kalıyor. Hani büyük bir genel toplam almam gerek sanırım dengeyi kurabilmem için. Böyle bir tanımlarsak belki de hani fiziksel dediğimizde tam olarak ne anlıyoruz? Fiziksel dünya. Hani Heidegger'in Umwelt'i.
Evet. En unuttuğumuz boyut ama en temel olan ve en görünen.
Referans.
Şimdi, hani, sıklıkla yöneticilerle çalışıyoruz, birçok farklı insanla tanışıyoruz.
Hı hı.
Ben şeyi soruyorum, bu dörtlünün içerisinde mesela sizce en çok nerede zaman geçiriyoruz?
Hı.
Hep konu zihine çıkıyor. Ama bu boyut unuttu. Oysa ki yani benim kontrolümün dışında olan, değil mi, böyle işte enzimlerimin çalıştığı, hormonlarımın çalıştığı, kimse böyle dur şimdi ben şöyle bir yemek yedim, bunu bir sindirsin midem falan demediğimiz, kendi işine çok güzel, kendi işini halleden bir mekanizma bu. Burayı duyma hali, buranın konuştuğunu bilme hali çok önemli ve kendine sadakat de bence buradan bir parçacık başlıyor. Yani şey demiyorum, her an sağlıklı, her an bu işte çok farkında olayım falan, öyle bir şey değil. Ama bu boyut mühim bir boyut. Bugün işte insanların yaşadığı, ya hepimizin yani başına işte migren gibi, ülser gibi, zona gibi, işte eklem ağrıları gibi, romatizmalar gibi filan hastalıkların kökeninde psikosomatik meseleler olduğunu zaten çok biliyoruz. Yani beden kendince konuşuyor. Dolayısıyla bu boyutu biraz duymak, bir durmak, ne oluyor bende, sağlıkta ya da hastalıkta önemli değil yani. Uyumaya mı ihtiyacım var? Konuşuyor yani bu mekanizma. Orayı duyma halinden başlıyor hikaye. Çünkü burada sıkıntı varsa diğer boyutlar zaten çok etkileniyor. Duygu dünyası apayrı bir, yani doğduğumuz andan itibaren şekillenen, yani o duygulara anlam verme, isim koyma, böyle hani haleluya ben şimdi ne hissediyorum falan diye dolaşmak değil de şu anda ne oluyor?
Orada acayip bir dert oluyor.
Evet.
Dilimle ifade edemiyorum o duyguyu.
Evet.
Yani iyi diyorsun, kötü diyorsun, sıfatlarım yetmiyor ve ifade edemeyince de zaten ondan sonra ona ne yapacağımı bilemiyorum.
Evet.
O zaman yokmuş gibi koşturuyorum çünkü zaten koşacak çok şey var etrafta.
Evet, sonra da niye zona oldum diyorum. Çünkü o duygumu duymadım yani <chuckles> bir noktada. Yapabildiğince isim koymak. Yani mesela çocuklarla olan bir çalışmam var. Çok hoşuma gitti Mine. Şimdi 4 yaşında ya oğlum, onlar bazı egzersizler yapıyorlar. Duygu tanımlarken rengini söyleme egzersizi. Ne renk bu yani?
Hı.
İşte neye benziyor? Katı mı? İşte şey mi?
Dokunsan nasıl şeyi var, nerede?
Evet. Nerede deneyimliyorsun? Muhteşem şeyler bunlar yani. Bazen kulağa duyulduğunda böyle ne gibi geliyor ama müthiş, çok erken yaşlardan itibaren duygusal zekânın gelişimi zaten galiba böyle oluyor. Ya zihin boyutunda da en tehlikeli ve benim de en çok mağdur olduğum boyutlardan bir tanesi, çünkü orası kurgu yani. Hani çok net bildiğimiz, ya bu kalem bir kurgu, bu ev bir kurgu, bunların hepsi zihinsel ürünler. Orada çok kalmak çok çok tehlikeli yani. O kurguda kalmak.
<chuckles> <chuckles> Bu hafta sonu Berkeley'i okuyordum. Hani Matrix kaşık yok hikayesi. Adam onu ta bilmem kaç sene önce söylüyor. Hani nasıl bir rengi, hani şuna bakıyoruz. Şimdi ikimiz de beyaz diyoruz ama aynı beyazı mı gördüğümüzü bilmiyoruz. Bunun için bunu kabul ediyorsam niye kalem için ya da hani renk için kabul ettiğim şeyi niye üç boyutlu bir şey için kabul etmiyorum kısmında hakikaten hani zihin felsefesinin kaldığı yer orası.
Evet. Evet.
İlkesel olarak kapalı. Ha, açılır mı sonra öğrenir miyiz? Bütün bu hani karbon ve silikon arasındaki o şey nereye varır bilmiyorum.
Evet. Ben bu işte koçluk eğitiminde çok güzel bir şey duymuştum. Hep de aklımda perspektif konudan büyüktür. Yani dediğin çok doğru. Şimdi ben bu kaleme bakıyorum. Bu bir konu. Bu konuya bakıyorum, bir şey görüyorum. Sen de oradan bu kaleme bakıyorsun. Bu bir konu, bir şey görüyorsun ama perspektif değişebilir. Çünkü perspektif konudan büyük. Yani işte senle bir gün tartıştık. Ben ona şöyle bir perspektifle bakabilirim. Ya tartıştık, iyi oldu. Yani duydum Mine'yi. Sen şöyle bir perspektifle bakabilirsin. Yani tartıştık ve lanet olsun. Niye tartıştık? Tartışılır mı canım dostlukta filan? Orayı sorgulama hali bana zihin tarafında iyi geliyor. Yani perspektife bakmak.
Nereden çerçeve çizdiğim diye ben sana karşılık vereyim.
Aynen. Aynen.
Yani şey var ya bir tane bir karikatür var.
Aynen.
Birisi birisini bıçaklıyor. Kamera işte basın ne kadar yanıltıcı olabilir diye. Oradan bir çerçeve çizdiğinde onun topuğu onun bıçağı gibi oluyor ama daha geniş bir yerden baktığında öyle bir şey yok.
Hı. Evet.
O çerçeveyi nereden çiziyorum?
Hı hı.
Kimin çerçevesiyle konuşuyorum? Yani bugünün dünyasında o kadar çok bana başkasının çerçevesi hazır geliyor ki ben düşünmüyorum, soru sormuyorum.
Şablon, copy paste.
Şablonları var, böyledir diyorum ve inanıyorum çünkü ben inanıyorum, bu böyledir.
Evet.
Peki baktın mı, okudun mu, araştırdın mı, karşıt görüş ne diyormuş ona baktın mı? Ya onaylamak zorundayım bir şeyi ya da karşı çıkmak zorundayım. Ama başka bir şey yapabilir miyim diye bakmıyorum. O yüzden felsefe çok değerli. Yani taraf olmadan o soruyu sorabilmek. Bunu liderlik pozisyonumla da ilgili yapabilirim. Kendi hayatımdaki varoluşumu liderlikle birleştiriyorsam oradan da yapabilirim. Kurumun da buna çok ihtiyacı var.
Kesinlikle. Ya işte o hani hayatın anlamı nedir sorusunu Frankl sonra değiştirmiş ya yani hani ben cevaplarıma bakacağım yani hayat bana sorulan bir soru yani o cevapları seçmekten ya da tasarlamaktan ben mesulüm. Böyle oturup da bir ulvi bir hayatın anlamı, ulvi bir şey aramak değil. Yani senin çok basitleştirdim bence, şahane oldu yani benim de zihnimde şimdi düşünüyorum. O günün merak sorusu yani. O gün ne? Bugün seçimlerim ne? Bugün kaçtığım şey ne? Bugün bedenimde olan ne? Müthiş önemli bir şey.
Sen diyorsun ya hani bugün doğru kelimenle kurabilecek miyim, düzelt beni. Dengeyi nasıl kuruyorum bugün? Ya her gün kalktığımızda bir denge arıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Oluyor, olmuyor, daha az oluyor, biraz bir sallanıyor.
Yeni başlıyorsun.
Yine başlıyorsun.
Yani şeyi hayal et, şimdi mesela biz dinleyen katılımcılara desek ki kalkın, tek ayağınızı kaldırın, ellerinizi de açın ve denge kurmaya çalışın. Şimdi bu bir çaba gerektirir değil mi? Böyle duramazsın.
Antrenmanı olanlar var, olmayanlar var.
Değil mi? Böyle pat diye dengede dur, yani çok zordur hani çok bunun pratiğini yapmış olmak lazım o dengede böyle pat diye kalabilmek için. Demek ki bedensel olarak bile dengede kalma hali böyle bir şey gerektiriyorsa her boyutta o zaman o çabaya bir kere aşık olmam lazım yani. Bence o çok önemli bir şey. Ya o çabayı seveceğim ki oradaki o ıstıraptan, çünkü ıstıraplı da bir şey yani. Hani oturup çalışman lazım bayağı bayağı fiziksel çalışacaksın, duygusal çalışacaksın, zihinsel, manasal.
Tabii.
O çabayı sevme hali galiba güzel ya yine. Denge çabasını.
Bıraktığında çok konformistiz yatabilirim yani. Niye öyle bir çaba göstereyim ki ben? Yani orada yatıp o yayılacakken ayağa kalkıp bir de hayatı niye zorlaştıracağım? Oradan da şeye geliyorum, liderlik felsefesine. Hani hayatı nasıl görüyorum? Öğrenecek, ders alacak, yeni bağlar kuracak bir yerse, çünkü şey hala ortada bir soru. Özgür irademiz var mı, yok mu? Yani bir şekilde bir bağlar kuruyoruz ama o kadar da bağımsız değiliz.
Evet. Evet.
Yani tek başımıza yapabileceğimiz bir şeyler var. Birilerinin hayatına dokunabiliyoruz ama içinde olduğumuz bir bağlar var. Bir ağın içerisindeyiz. O yüzden de o kadar da özgür değiliz aslında. Çünkü o kadar özgür olmak aslında çok sancılı ve çok tek başına demeyeceğim yalnız bir şey.
Evet.
Ama biz sosyal varlıklarız.
Çok doğru.
Birilerine ihtiyacımız var. Kendimi bile biriyle kurduğum diyalogla keşfedebiliyorum.
Evet, kesinlikle.
Hani kurumlarda öyle bir alan yaratıyor bence. Yani sen daha fazla insanla daha derin bağ kurabilmek için o kurumlara ihtiyacımız var.
Evet, evet. İnsanın insana ihtiyacı var yani. Kendini tanımak için de değil mi? Yani insan bazen şey sorusu geliyor sana da geliyor.
Evet.
Ne yapalım yani peki farkında? Ya bir insanla diyalog kurma hali zaten ben bu insanda neyi seviyorum? Ben bu insanda neye katlanamıyorum? Ben bu insanda neye tahammül edemiyorum? Hangi yaralarımı deşiyor? Beni nereden tetikliyor?
<chuckles>
Ulan şimdi buraya verdiğin cevaplar al sana terapi yani. Al sana ayna. Ama şeyle bakarsan tabii.
<chuckles>
Egosantrik yerlerden değil de gerçeklikle bakma hali.
Yani objektif de olamam ama o canının acıdığını fark etmek. Yani oturuyorum ya koltukta, burada bir şey batıyor bana.
Evet.
O battığında canım acısın ki ben kalkarım o zaman.
Evet.
Ama uyuşunca ve o bağımlılık ve şu bakmıyorum.
Evet.
Ondan sonra reçete istiyorum ya da başka bir şekilde tüketerek kapatmaya çalışıyorum. Çulhan öyle söylüyordu. Diyordu ki, eğer herkes birbiriyle aynı olduğunda o zaman sevmiyorum. Onu sahiplenmeye çalışıp tüketmeye başlıyorum diyor.
Hı.
Sevgi öyle bir şey değil. Yani işte aşık olmak dedin ya, o çabaya aşık olmak için o çabanın pürüzüyle de bir uğraşmam gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü pürüzsüz olduğunda hiçbir şey yok orada.
Kesinlikle.
Hepsi aynı ve hiçbir sürprizi yok.
Öyle bir hikâyeyi bile izlemeyiz ya mesela bir diziyi aç böyle, hani, öyle metro durağında bekliyorum. Bunu izlemezsin ama o metro durağında bir şey varsa, bir hareket, bir hikâye, değil mi? Bir dramatik öğe, bir şey, o zaman izlemeye başlıyorsun. Şimdi o zaman da hayatta da yani liderlik süreçlerinde de böyle, işte, pürüzden, o dramatik unsurdan, bizi dürten şeyden, tetikleyen şeyden belki o kadar da kaçmamak lazım. Evet, can yakıcı, yani %100.
Tamam.
Yani var mı burada bir insan ben acı çekmedim diyen?
Adım adım da ateşe bu arada.
Evet. Yani ama işte Joseph Campbell'ın söylediği şeyle, hani, girmekten korktuğun mağara belki de hazineni saklıyor. Ya, şeye de inanmıyorum, onu da söylemek isterim. Ya, bu böyle, hani, şişirilmiş konfor alanı dışına çık. Ya, insan canlısı böyle üstünde ne yapayım sürekli adrenalinle mi yaşayayım? Yani sürekli kortizol mu salgılayayım? Yani bir çocuğa bile sürekli konfor alanı dışında falan ne oluyor? Konfor alanı dışına çıkıyor, okula gidiyor ama bir süre sonra orası konforlu hâle geliyor. Genişletmek sanki daha güzel bir terim.
Yeni bağ kurmak o yüzden güzel geliyor. Yeni ağlar kurmak, yeni hikâyeler kurmak. Yani A, aynı insanla daha derin yeni hikâye kurabilirsin.
Evet.
B, yeni insanla bir hikâye kurabilirsin ama o bağlar üzerinde çalışmak ve o, ilk başta dedin ya liderliği biraz otoriteden, ünvandan arındır, yani ayrıştırıp tanımladığında o zaman eşit olmaya başlıyoruz. Ben de doğanın bir parçasıyım. Doğa da döngüsel. Ben de onun içinde bir parçayım. O zaman hiyerarşi olmadan bir şeyden konuşuyoruz.
Kesinlikle. Evet, evet ve şimdi, hani, başka bir yere götürmek istemem ama sen söyleyince mesela şey, o aklıma geldi.
<chuckles> Konfor alanı <unintelligible>
Oraya yani zaten sadece doğaya baksak, değil mi? Ya, o kadar çok şey var ki bir ağaçlarla ilgili bir kitap okudum. Böyle kökleriyle konuşuyorlar. Kimin bu şu anda, evet, ekosistemde kimin suya ihtiyacı var, kim ölmek üzere, kimde ne oluyor, kimde ne hastalık var.
Hı. <unintelligible> Bağlı.
Şimdi bu acayip bir şey yani işbirliği öğrenmek istiyorsan, oraya bir bak. Çünkü yani egosantrik bir şey yok yani ekosistem konuşuyor orada. Burada da artık yavaş yavaş zaten, Egomuzun sağlıklı hale geldiği şeyleri, döngüleri, deneyimleri, görmek, yaşamak zorundayız. Yani liderlik yolculuğu da öyle bir yolculuk. Yani orayla çalışmak gerekiyor ki onu daha ekosistem gibi bir şeye çevirebil içinde bulunduğun organizasyon içinde.
Yani burası çok pembe değil sanırım düşüncem. Şu anda biraz zorunluluktan bunu yapmak durumunda. Yani global lensle de baktığımızda çünkü başka türlü var olamıyoruz. Bitti. Yani biraz PR aktivitesi, halkla ilişkiler aktivitesi gibi kalsa da bütün o duyarlılık, felsefik cümleler, şeyler, ama hani mış gibi yapmak bile bizi zaman içinde biraz yaklaştıracak sanırım o tarafa.
Çok doğru, çok doğru.
Yani oyunun sonsuz olduğunu söylüyoruz ama uygulamalarımız, günlük pratiğimiz çok orada olmayabiliyor ve o aradaki boşlukla yüzleşen liderlerin iyi bir liderlik dersi var. Günün sonunda o da onların liderliğini büyütüyor. Hani bunu da bir zorluk ve büyüme fırsatı olarak almak. Ama insan öyle bir şey. Yani sürekli bir büyüme halindeyiz. Büyüme isteğimiz var. O da başımıza bir dolu dert getiriyor günün sonunda. Hani bir büyümesek, olduğumuz haliyle kalsak belki
Keşke çocuk kalabilseydim diye o.
güzel olacak ama daha fazlası kısmı bazen hani fiziksel beden ya da fiziksel dünyada zor taşıyor oralarını.
Doğru, doğru. Ya tabii o apayrı bir alan ve konu ama yine de umutlu olduğum bir yer var ki yani eğitim sisteminde çok şey değişti. Yani eskiden değerler nasıl anlatılıyorduyla şimdi değerler nasıl anlatılıyor arasında çok fark var. İşte eskiden girişimcilik konusu ya da işte o böyle kalkıp kendini ifade etme meselesi konuşulmuyorken ya da duygusal zeka konuşulmuyorken şimdi yeni nesil eğitim sistemlerinde en azından buna ulaşabilen tabii çocuklar için bir şeyler umarım iyi bir yola çıkacak yani hepimiz için.
Ulaşabildiği de. Peki, zor soru sorayım mı son soru? Senin sorun varsa onu da mutlulukla alırım. Çok şey konuştuk, bir dağıldık yine ama bence güzeldi. Böyle bir tane cümle, bir tane mesaj desen ne kalsın?
Ya klişe olacak belki bir parça ama şahitlik yapma zorunluluğumuz olduğunu düşünüyorum.
Olsun.
Yani izleyerek ne oluyor, böyle bilinçli bir şahitlik yani o unutamadığım ve hani Nita'dan seneler önce Nita Şeller'den duyduğum bir laf o şuurlu şahitlik. 2 kelime, bir tane dedim ama 2 seçtim.
Her boyutta yani. Bedenimde ne oluyor, bende ne oluyor, şu anda bu takımda ne oluyor, bu organizasyonda ne oluyor, dünyada ne oluyor? Doğrusunu bulurum, bulamam, adını koyarım, koyamam önemli değil ama o izleme halinin çok önemli olduğunu düşünüyorum ki ancak o zaman senin de söylediğin gibi yani cevap gelebilir, yaklaşabilirim, bir şey keşfedebilirim, görebilirim falan onu söyleyecektim. Ben de seninkini sorarım ama o zaman şimdi ne kalsın bir tane.
Güzel. Şey değil, hani kaosla açtık, o zaman öyle devam edeyim. Umut derdim herhalde. Yani hayattaysak, evet, varoluşçu cümle söyleyeyim, ölüme doğru yaşıyoruz. Ama Sartre'ın çok sevdiğim bir sözü var. Doğru kelimelerini kullanamasam da hani meali gibi. Sahip olduklarım, şu ana kadar yaptıklarım değil aslında. Bundan sonra yapabileceklerimin toplamıyım ben. Dolayısıyla onun içinde hala bir umut var ve hayattaysak bir umut var. Kendim için, diğeri için o umudu nasıl yeşertebilirim? Nasıl yeşertebiliriz, yeşil tutabiliriz? Orası herhalde. Yani kaos var evet.
Evet.
Ama bu da bizim hikaye. Yani bir umutla birlikte yaşıyoruz.
Çok iyi geldi bana da şimdi duymak bence. <chuckles> O zaman hem bir kendimize bakış hem umut gibi bir şeyle galiba sona yaklaştık.
Çok teşekkürler Gözde. Çok keyifliydi.
Evet, sağ ol Mineciğim, çok teşekkür ederim. Dinleyenlere de teşekkür ederiz.
Dinleyenlerimize de çok teşekkürler. Çok sevgiler. Bay bay.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.